B S K kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Yeni Brawl Stars videoma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar Brawl Stars'ın yapmış olduğu iki açıklamaya bakacağız. Bir de arkadaşlar gördüğünüz gibi Elmas üçüm e, gizemli bir, bir maç kaldı. İnşallah tabi. İki maç kalmış da olabilir yani, bilmiyorum. Videoya geçmeden önce arkadaşlar size gerçekten teşekkür ediyorum. Nedeni ise arkadaşlar elli dokuz aboneydik arkadaşlar ve sadece iki günde yüz kırk altı abone olduk. Ben şu anda saat bir buçukta çekiyorum bu videoyu. Yani sizin izlediğiniz zamanlar belki iki yüz, belki beş yüz abone de olmuş olabilir. Bilmiyorum, belki abarttım da. Yani yeni açılan bir kanal için bu başarı gerçekten çok büyük bir başarı arkadaşlar. Hepinize teşekkür ediyorum. Belki de bu yüz kırk altı abone bir başlangıçtır arkadaşlar. Belki daha iyilerini de yapabiliriz. Belki gelecekte tanınan bir e, adam da olabilirim yani. Ama bu size bağlı bir şey arkadaşlar. Sizin o abone ol tuşuna basmanız lazım. Sizin bildirimleri açmanız lazım. Yani iki gün içinde yaptığınız şeyler gerçekten beni çok şaşırttı arkadaşlar. Size teşekkür etmek istiyorum. Neyse, lafı çok uzatmadan Brawl Stars'ın yapmış olduğu açıklamalara geçelim. Evet, birinci açıklamamız bu arkadaşlar, gördüğünüz gibi. İngilizce yazıyor ama çevireceğim sizin için şimdi arkadaşlar. Evet, Google Lens'ten hemen çevirdim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi diyor ki odanızı temizlemezseniz işte böyle olur. Hani e, kıyafet yığınları böyle birleşince sanki arasında bir şey varmış gibi görünüyor ya arkadaşlar. Bilmiyorum yaşamış mısınız? Ben yaşamadım da. Gölge yarın geliyor diyor. Gölge de şey demek zaten, yanlış çevirmiş de. Ama arkadaşlar şöyle bir durum var şimdi. Evet arkadaşlar, Brawl Talk'tayız şu an. Burada Dani diyor ki şey diyor yirmi dokuz Kasım'da gelecek diyor arkadaşlar. Şimdi takvime bakalım. Evet, normalde biliyorsunuzdur arkadaşlar. Her yeni karakter Brawl Pass sezonuyla geliyor. Her Brawl Pass sezonu da Perşembe günü geliyor. Yani karakter de Brawl Pass'te Perşembe günü geliyor arkadaşlar. Ama Brawl Talk'ta yanlışlıkla Dani demiş ki yirmi dokuz Kasım'da gelecek. Ama yirmi dokuz Kasım'da Cuma'ya denk geliyor. Bu arada bugün yirmi sekiz Kasım değil, yirmi yedi Kasım normalde de. Yani saat on iki girmiş, o yüzden yirmi sekiz diye gözüküyor. Gece çekiyorum bu videoyu arkadaşlar, o yüzdendir. Yani yirmi yedi Kasım'mış gibi düşünün siz, boş ver. Yani arkadaşlar şey yarın geliyor ama erken erişimle geliyor yani. Evet, birinci açıklamamız buydu. Aslında bu ikinci açıklamaydı da ben ikinciden başladım. Şimdi birinciyi söyleyeceğim çünkü birinci daha önemli arkadaşlar. Gerçi bazılarınızın haberi vardır da. Evet, şimdi Brawl Stars'ın TikTok hesabına girdik arkadaşlar. Çünkü sadece TikTok'ta yayınlamışlar bu videoyu. Diğer platformlarda yayınlamamışlar. Normalde diğer sosyal medya adreslerinde de yayınlıyorlar bir şey yayınlarsa ya da bir haber olursa, ama bu sefer sadece TikTok'ta yollamışlar. Şimdi videoyu izleyelim arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi bir tane etkinliğin videosu var arkadaşlar.
Thumbs up for Brawl. beş tane efsanevi star hediyesi gelmişti. Hani böyle e, beğeni atıyorduk. on milyon beğeni olursa herkese beş tane efsanevi star hediyesi geliyordu. Ama arkadaşlar burada gizli bir tane detay var. Bilmiyorum fark ettiniz mi? Tam şurada arkadaşlar ne yazıyor görüyor musunuz? Brawl Talk sekiz December diyor. December da Aralık demek bu arada. Yani burada aslında bize gizlice Brawl Talk'un tarihini vermişler. Şimdi sekiz Kasım pardon sekiz Aralık hangi güne denk geliyor bir bakalım.
Bir diğer cumartesi değil de farklı bir gün yapılan Brawl Talk.
Bu gördüğünüz Brawl Talk'tu arkadaşlar. Bu Brawl Talk gördüğünüz gibi iki bin yirmi iki yılının yedi Aralık'ı diyor arkadaşlar. Şimdi bir bakalım yedi Aralık ne zamana denk geliyor. Evet, şimdi iki bin yirmi iki takvimini açtım arkadaşlar. Şuradan bir yedi Aralık'a gelelim arkadaşlar. Bakalım hangi günmüş. Evet, yedi Aralık gördüğünüz gibi çarşamba günüymüş arkadaşlar. Yani normalde Brawl Talk'lar cumartesi olmasına rağmen bu Brawl Talk'ta bir de şimdi önümüzdeki gelecek Brawl Talk'ta e, cumartesi olmamış da önümüzdekinde pazar olmuş, bunda çarşamba olmuş. E, belki daha önceden yine farklı günler olmuştur da bilmiyorum yani, biliyorsanız yazabilirsiniz yorumlara ama ben böyle biliyorum yani arkadaşlar. Şimdiye kadar iki tane farklı günde olmuş. Evet, açıklamalar bu şekildeydi arkadaşlar. Şimdi bakalım gizemli için son maç mıymış değil miymiş, bir maçımız, maçımıza girelim bakalım. Konuşamıyorum ikide bir ya. Evet, en sevdiğim mod ve en sevdiğim etken geldi arkadaşlar. Burada Colt bir de Nani falan çok iyi oluyor. Böyle çok fazla mermi sıkan karakterler çok iyi oluyor. Kasaya hayvan gibi hasar verebiliyor yani. O yüzden ben Colt seçeceğim. Leon da iyi oluyor bu arada ama Leon yasaklamış işte. Leon'u yasakladı, oradan aklıma geldi. Gale da iyi oluyor aslında. Gale mi seçsek? Ama yok ya, ben Colt seçmeye kararlıyım arkadaşlar. Şimdi kimi yasaklayalım? Rico'yu yasaklayayım. Salladım bir tane arkadaşlar. Evet, adam Leon seçecek gibi görünüyor. Leon'u yasaklıyordu başta da. Ben de ne seçeyim? Griff öneriyor. Griff de iyi aslında. Hadi ben Griff seçeceğim ya. Griff'i de zaten uzun zamandır oynamıyorum ama Griff'in de kostümü yok gariban. Şu yıldız gücünü de şöyle ayarlayalım. Şunu seçmeye gerek yok zaten. Diyeceğim de zaten bunu seçmek zorundayız. Çünkü burada zaten sınırsız ateş oluyor. Her vurduğunda yani üç cephane de doluyor yani o derece. Bu arada karşımızdaki takım Colt almış, tehlikeli ama Fang niye seçmiş anlamadım. Spike da bayağı güçlü olur da Fang ala-, aşırı alakasız olmuş. Soygunda Fang'in ilk defa seçildiğini görüyorum yani. Griff'i alalı dört yıl oldu. Hala bir kostüm alamadım. Bir yeni ay, yeni ay yılı kostümü vardı. Onu almayı düşünüyorum şey de. üç ay sonra falan geliyor. Onu alırım belki. Bu, bu arada Fang geliyor. Ama öldü direkt. Sanki bu maç olamadık gibi ya. Şey, gizemli olamadık gibi. Kolay rakip gelince olmuyor çünkü. Evet, bu arada çok iyi pozisyondayız şu an. Bir ulti atsam var ya. Bak bir tane vuruş kaldı ulti ama dolmadı. Heh. Çok iyi. Kasaya vurdu mu? Vurmadı sanki. Şimdi kasaya vuruyoruz, vuruyoruz. Ölmeyelim lütfen, ölmeyelim. Çekil çekil. Oo. Deli gibi vuruyoruz şu an. Leon da oradan vuracak.
Evet, Fang nasıl ulti? Ha, o yıldız gücüyle tekrar ulti doldurdu. Şimdi geliyorlar ama direkt ölecekler. Benim ultim var çünkü. Hatta ultiye de gerek yok. Direkt öldüler yine. Sadece Colt kaldı da o kolay zaten. Onu umursamasak da olur zaten. Şu an kasaya gitsek yeter. Şu Fang'den hemen ulti kasayım. Adam oynamayı bilmiyor. Evet, vuruyoruz şu an. Evet, Fang öldüremedi tabii ki. Colt öldürdü ama. Evet, karşı kasa ağlıyor şu an arkadaşlar. Ve maçı kazanamadık. Vuramadılar. Hadi hadi. Heh, tamam. Öldük ama. Evet, Nani zaten ulti atar, oraya ışınlanır ve maçı bitirir arkadaşlar. O yüzden ha, direkt ultiyle vurdu şeye, kasaya. Ama Leon vurmuş galiba. Evet, birinci eli aldık arkadaşlar. İnşallah bakalım ikinci eli kazanabilecek miyiz? Karşıda da bir, bir gizemli iki elmas varmış. Sanki şey olmayacak gibi ya, gizemli olmayacak gibi. İki maç yapmak zorundayız gibi hissediyorum. Pardon, dört oluyor. İki tur var ya şeyde, aşamalı. Bu arada Nani güzel kesti herkesi. Ya keşke ben aksesuarla şey yapsaydım. O duvarı yıksaydım bizim taraftaki. Unuttum yapmayı. Ama rakip de o kadar kolay ki aklıma gelmiyor yani. Feng gelmesin buraya. Hadi lütfen gelme. Gülme gelme. Gülme diyordum lan. Hayvan gibi vurduk var ya. Oo, yıldız oyuncu her türlü ya biziz ya da şu bizim Leon'dur ha. Evet, şurayı da açmayı unutmayın bu sefer. Bu arada çok güzel pozisyon. O direkt öldü zaten. Açılır açılmaz. Bura, burayı da kıracağım ben ya, çok iyi. Ma Fang maçı sattı galiba diyeceğim de satmadı herhalde. Yok, satmadı satmadı. Tamam, maç bitti arkadaşlar. Hayvan gibi vurdu bizim Leon. Biz de hayvan gibi vurduk da bakalım yıldız oyuncu kimmiş? Evet, benim tabii ki arkadaşlar. Ve arkadaşlar gizemli olmayı başardık. Bakalım efsaneviden ne çıkacak. İnşallah güzel bir kostüm çıkar ya da yıldız gücü çıkar. Bu arada tam altı bin olmuşuz. Çok iyi. Böyle altı bin bir falan da değil. Yani tam altı bin olmuş. Yıldız gücüne bile seviniyorum var ya. Tüm, tüm karakterlerim max ya, o yüzden. Hiper şarj da oldu ya da. Ya abi. Hepsi şöhrete gitti ya. Hepsi boşa gitti. Çok uyuz oluyorum böyle olmasına ya. La şöhrete on iki bin kredi veriyoruz. Bize gidiyor rozet veriyor, simge veriyor, bir de şey veriyor. Ne veriyordu? Arka plan veriyordu, dur. Heh. O arka planı da kullanmıyorum ben zaten. Aşamalıdakileri kullanıyorum. Ne işime yarayacak ki bu? Şeyleri de kullanmıyorum zaten. Rozetleri de kullanmıyorum. Simgeyi de kullanmıyorum. Full kredi çöplüğü yani. Bari şey verseydi. Efsanevi star hediyesi verseydi diyeceğim de oradan da yine kredi verir şimdi. Ne versin? Altın versin mesela. Mücevher versin. Hatta mücevher versin. Özellikle mücevher versin. Ya da buradan biriktirelim, yeni karakter gelince direkt alalım buradan. Ne güzel değil mi yani? Neyse, şimdi Squad Busters'a geçelim arkadaşlar.
Evet, videoyu önceden çekmiştim arkadaşlar ama sesimi sonradan kaydediyorum. O yüzden biraz garip olabilir. Şimdi gördüğünüz gibi burada Barbara kostüm gelmiş. Solar Punk, bir tane e, Solar Punk isimli bir tane kostüm gelmiş. Kırmızı saçlı, güzel, beğendim ben. Bir de e, ilk defa süper şeyi karakteri ücretsiz vermişler. Bir de bir tane değil iki tane vermişler arkadaşlar. Max var burada gördüğünüz gibi. Burada teklif, teklifleri falan var. Ekstra para verip alabiliyorsunuz. Bir de Jessie'ye gelmiş arkadaşlar. Jessie'si olmayan hesaplara da Jessie yerine Shelly'e veriyordu arkadaşlar. Yani yan hesaplarımdan baktım, Shelly'e veriyordu arkadaşlar. Evet, şimdi baktım böyle Jessie kaç olmuş diye. altı olmuş arkadaşlar. Max'te üç olmuş.
Evet, ödüller bu şekildeydi arkadaşlar. Yani bir süper karakteri ücretsiz vermeleri, hatta iki tane. Yani gerçekten güzel olmuş. Bir de kostüm vermişler üstüne. Solar Punk mıydı neydi? Barbar kostümü işte, neyse. Şimdi habere bakalım arkadaşlar. Haberde diyor ki arkadaşlar, kazanma serilerine veda ediyoruz. Yani şu kazanma serileri var ya arkadaşlar, şu on beş yazıyor gördüğünüz gibi. Onlar artık olmayacak arkadaşlar. Şimdi bakalım ne diyormuş. Kazanma serileri ödül kazandırma konusunda istediğimiz sonucu vermedi. Evet, vermedi gerçekten de. Yani, yani kazanma serisine verdiğimiz altınları sandıklara versek daha karlıydı ama yani bilmiyorum, değişik bir şeydi. Yani neyse, okumaya devam edelim. Daha rahat bir oyun deneyimi sağlamak ve ilerleme güçlendirmeleri gösteriş yönünden ayırmak için kazanma serileri kalır. Şimdi burada diyor ki arkadaşlar, hani kazanma serisi e, mesela on taneden üstte olduğunda e, sandıklardan sekiz tane tık oluyor diye. O sekiz tane tıkı kazanma serisi olmadan direkt birinci olduğunuzda otomatik olarak verecek. Yani kazanma serisi e, olmayacak ya, işte onun yerine verecek direkt. Direkt verecek yani sekiz tıkı. İkinci olunca yedi verecek, üçüncü olunca beş verecek. Öyle değişecek yani, daha güzel olacak yani bence tabii ki. Yani kazanma serileri olmayacak kısacası. on altı Aralık'tan itibaren kazanma serisi oluşturmayacak zaferler. En yüksek kazanma seriniz oyuncu profilinizde eski başarınız olarak gösterilmeye devam edecek. Yani Brawl Stars'taki Yıldız Shelly gibi bir şey yani, özel bir şey olacak yani o simge arkadaşlar. Veda ödülü olarak on altı Aralık'tan önce şu kazanma serisi eşiklerine ulaşmış oyunculara özel ifadeler vereceğiz diyor. Evet, dokuza kadar kazanma serisi yapan oyunculara şimdiye kadar böyle bir tane bebek tavuk rozeti gelecekmiş. Sonra on taneden on tane ile yirmi beş arası yapanlara, yirmi dört arası yapanlara pardon yanlış söyledim. Klasik tavuk şeyi verecekmiş arkadaşlar, ifadesi verecekmiş. yirmi beş ile kırk dokuz arası yapanlara süper tavuk şeyi. elli ile doksan dokuz arasında yapanlara ultra şey, tavuk e, ifadesi verilecek. Bir de yüz taneden fazla yapmışsanız ultimate verilecek arkadaşlar, ifade verecek işte. Ve arkadaşlar bu gerçekten değerli bir şey olacak yani. Yani ileride Squad Busters'a başlayan insanlar size diyecek ki bu adam gerçekten oynamış bu oyunu diyecek. Yani hava atabileceksiniz. Neyse, burayı çok uzatmayayım. Kazanma serilerini devam ettirmek için altınlar e, diyor arkadaşlar.
Yani kazanma serilerine o kadar altın vermiştik arkadaşlar. Ne diyor? Endişenizi anlıyoruz diyor. Ancak kazanma serilerini devam ettirerek ödül sandıklarından daha fazla bebek kopya aldığınız için harcanan altınları doğrudan iade ettiğimizde ücretsiz ve satın alım yapan oyuncular arasındaki boşluk büyüyebilir. Yani ben burayı tam anlamadım arkadaşlar. Verecekler mi vermeyecekler mi? Biraz karışık yazmışlar ama ben vermeyecekler anladım. Vermeyeceklerse de yani, yani haksızlık oluyor yani. Vermeleri lazım. O kadar altın verdik yani. Şimdi böyle ön yargılı da konuşmayayım. Belki olayı tam bilmiyorumdur, anlamamışım da yani ben böyle anladım ve böyleyse de gerçekten çok böyle saçmadır yani. Neyse, videomuz bu şekildeydi arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.